Yağmurlara bak Allah aşkına ya. Görmüyor musun ya? Ah! Sesini bu yağmuru görüyor musun? Çiçekleri orası da cehennem çok şu an kötü. Hı. Hı, görüyor musun abi ya? Çok kötü yağıyor Denizli'de daha. Dur ben bir de arkayı göstereyim. Ya görüyor musun ya? Şöyle. Bir de dur arkaya geçelim.
Kucağına aldı, ardından beni
Ya buradan arka gözüküyor. Ve şu an arkası bahçemizin şurası da böyle sel olacak yani. Sanki onun gibi gözüküyor. Öyle gözüküyor yani. Basacak yani sel. Bilmiyorum ya, hayvan gibi yağıyor ya. İçeriye de giriyor yağmur. Şuralara bak ya Allah aşkına. Abi ya. Daha ön tarafı gösterelim. Yorumlara yazın bakalım. Ne yapacaksınız yani. Şimdi şöyle yine aynı yeri gösteriyorum. Daha çok şiddetlenmiş gibi. Adamlar balkonda keyif yapıyor vallahi. Çiçeklerimiz de gitmiş yani. Ya şuraya bak ya, arkaya bak ya. Nasıl gürültüyü duyuyor mu ya? Allah'ım ya. Çiçeklere de yazık oldu. Oğlum bu yağmurda şey mi yapılır ya? Balkonda mı oturulur? Çiçekler gitmiş. Allah'ın cezası. Bu çiçekleri boşu boşuna mı aldık? Arılara bak ya. İyi ki yağmur yağdı. Aa. Yoksa yani kaç gündür yağmıyor. O yüzden şimdi yağdı ya. Videomuza son verelim. Bir daha bir şey çıkar. Bir daha ararız yani. Hemen çıkıyor zaten ıslak. Ya görüyor musun ya abi ya. Aa, yağmıyor gibi görünüyor ama şu an çok fena yağıyor. Bak bak bak. Görüyor musun? Tam bir felaket. Bak bak bak. Bak. Bak nasıl da sular aşağı doğru iniyor. Görüyor musun? Sabah acaba ne olacak? Sabah da videomuzu çıkarız. Bu videoda duymadıysanız Denizli'de görüyor musun? Görüyor musun? Şimşeği lan ananı avradı.